Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güvercin Kamil'i size göstereceğim. Kamil normal bir kuş. Yani paçalı. Taklacı mı bilmiyorum. Babam bu güvercini yolda bulmuş. Adını Kamil koydum. Gayet güzel bir kuş. Şöyle göstereyim. Şöyle paçalı. Güzel bir kuş. Biz bunu yolda bulduk. Babam almış yani daha doğrusu yolda. Kaçmış herhalde. Şu an pek rahat durası yok Kamil'in. Onun için kısa tutacağım lafı. Güzel bir güvercin. Daha geleli bir hafta oldu. Bu benim ilk güvercinim. Biraz merakım var. Yani like atarsanız güvercin serisinin devamı gelir. Atmazsanız gelmez. Yani size bağlı. Şu güzel bir kuş. Ben bunu Aydos'ta besliyorum. Bizim çiftliğimiz var. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle bir sürü çiçek var. Böyle bahçemiz var. Ben Aydos'ta oturuyorum. Böyle ineklerimiz var. Ya onlar ahırda ama. Ya şöyle de göstereyim arkadaşlar. Zaten siz anlarsınız. Bugün konu Kamil'di ama konu değişince Kamil de biraz sevindi, dışarıya çıktı. Çok güzel bir güvercin. Bu arada dün Counter Strike videosu attım. Ya izlemediyseniz kanalımdan izleyebilirsiniz onu da. Çoğunlukla böyle güvercinle ve çiftlikte videolar gelecek. Yani oyun videosu arada bir atarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kamil görüşürüz de. Görüşürüz. Dıdıdın. Hadi kapatıyorum.